Bu aşı sonunda hepimizin olması gerekiyor. Bir şekilde yani bu virüsün toplumdan ayrışması için aşı yapılması lazım. Biz de gönüllü olduk. Hocalarımızla konuştuk. Güvendik, hayırlısı olsun. Yani sonuçta ben de sağlıkçı olduğum için biraz da işin içindeyim. Hocalarla da görüştük. Ya uygun olduğunu düşünüp yaptık artık. Bakalım inşallah hayırlısı olur.
Bugün aşımızı olduk. Şöyle tereddütüm, zaten uzun bir süredir araştırıyordum ben de. Hani bu bir aylık süreç içerisinde zaten birçok sağlık çalışanına vurulduydu. Ben de onları takip ediyordum. Hani güvenilir buldum ve etkinliğini de iyi gördük. Ondan dolayı başvurdum. Bu şekilde hani sonuçlandı ve geldik. Bugün de aşımızı olduk. Tavsiye ediyorum. Herhangi bir sıkıntısı falan bir şey olmadı. Hani diğer yapılan aşılarla herhangi bir farkı yok. O şekilde hani tavsiye edebilirim. Tabii ileriki süreçlerde hep beraber yaşayacağız yani.
Hastanemiz ve üniversitemiz bünyesinde enfeksiyon hastalıkları biriminde Cuma günü Sağlık Bakanlığı'nın izniyle aşı çalışmalarından faz 2 çalışmasının ikinci ayağı olan gönüllü kişiler üzerindeki aşılama programına başlamış bulunmaktayız. Pazartesiden itibaren ortalama 15, 18, 20 kişi aşılanmaya başladı. Şu an itibariyle herhangi bir majör bir sıkıntımız yok. Gayet iyi gidiyor. Planlama çerçevesinde aşılamaya kişilerin özellikle onamı alınarak devam edilecek.
Sinovac firmasının toplumda Çin aşısı olarak adlandırılan CoronaVac aşısı ile ilgili olarak Ekim ayında aslında K1 çalışması dediğimiz sağlık gönüllülerindeki çalışmamız başladı ve bununla ilgili olarak 90 civarında hasta aldık. Şimdi tabii toplum gönüllüleri üzerindeki faz 3 çalışmaları ile ilgili olarak da Cuma günü Sağlık Bakanımızın onayıyla çalışma tüm Türkiye'de birçok merkezde başladı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Dicle Üniversitesi Hastanesi olarak biz talep eden gönüllülere yönelik öncelikli olarak antikor ve PCR testlerimizi yapıp 2 gün sonra da aşılarını yapıyoruz. Hocamın da dediği gibi gerçekten çok sayıda talep var. İnsanlar çok ilgili. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum bu ilgisinden dolayı. Ve günlük 20'ye yakın toplum gönüllüsünde önce testlerini alarak faz 3 çalışmamıza dahil ediyoruz. Sadece Diyarbakır'dan değil, çevre illerden de çok sayıda talep var. Ve şu aşamada da aşılarla ilgili olarak herhangi bir ciddi yan etkiyle karşılaşmadık. Hafif halsizlik, baş ağrısı, çok nadiren ateş gibi bulgular var. Fakat bunlar zaten tüm aşılarda olan şeylerdir. Onun dışında herhangi bir sıkıntı şu ana kadar görmedik. Aşı çalışmasına dahil olup aşısını yaptıran kişiler yine maske kullanımına riayet ediyorlar. Çünkü aşının Doğal bağışıklık geliştirip geliştirmediğini anlamak için antikor titresine bakılması lazım. Bu nedenle tüm önlemlerin alınmasına devam etmek lazım. Fakat aşıya bağlı olarak herhangi bir önlem gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Normal vatandaş gibi hayatına devam ediyor.
Aynen. Ha, tamam. Yani özel eczanede.
Tamam.
Gönüllüler üzerinde denemesi bugün itibariyle Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde başlamış oldu. Profesör Doktor Mehmet Akdağ, Dicle Üniversitesi çalışmalarını yakinen takip ediyor. Zaten tüm Türkiye genelinde toplamda 12.500 kişiye bu aşı uygulanmış olacak, aşı uygulanacak ve bugün itibariyle Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.